Boş şişe toplayarak günde yalnızca 1 dolar kazanan bir çocuk, bugün 1 trilyon dolarlık dev bir şirketin başında. Efsane yatırımcı Warren Buffett'ın görevi bırakmasının ardından Berkshire Hathaway'in yeni CEO'su Greg Abel oldu. 63 yaşındaki Abel'ın başarı hikayesi küçük yaşlarda boş soda şişeleri toplayıp geri dönüşümle para kazanmasıyla başladı. Hafta sonları biriktirdiği şişelerle yaklaşık 1 dolar kazanan Abel, daha sonra bisikletiyle broşür dağıtarak çalışmaya devam etti. Üniversite eğitimini Kanada'da tamamlayan Abel, denetçilikten enerji sektörüne geçerek hızla yükseldi. 1999 yılında yolu Berkshire Hathaway ile kesişti ve şirketin enerji kolunun başına geçti. Buffett'ın en güvendiği isimlerden biri olan Greg Abel, 2025 itibarıyla resmen halefi ilan edildi. Bugün Greg Abel, mütevazı bir başlangıçtan dünyanın en büyük şirketlerinden birinin zirvesine uzanan hikayesiyle dikkat çekiyor.